Siz benim ağladığıma bakmayın. Gözyaşlarım umutsuzluktan, mutsuzluktan değil. Korkumdan hiç değil. Hiç korkmuyorum. Biz bu sınavlardan da geçeceğiz. Ne sınavlardan, ne depremlerden, ne yangınlardan sağ çıktı bizim yüreğimiz. Kim ne derse desin, gazeteler ne yazarsa yazsın, böyle bitmeyecek. Böyle bitmeyeceğiz biz.
Allah! Aşk kazanacak be! Aşk kazanacak.
Başlarım şimdi ha, en heyecanlı yerinde reklam girer gibi.
Kız var ya, senin şu hayat hikayeni bin yıl dinlesem yine de bıkmam.
Mendilim nerede ayol benim?
Bak yine zırlattım bu kız.
Ay dur dur. Ben kaçırdım ya. Baştan anlatsana.
Anam şeyden başla şeyden. Hani o koket karı vardı ya sizin eve geldiydi. Hamileyim diye ortalığı inlettiydi.
Yok yok şeyden başla. Şu anası var ya, şu yılan dilli. Ondan başla, o daha heyecanlı.
Ay başı ezilesice.
Anam o, o ana varken sizin işiniz zaten zormuş be boncuk gözlüm.
Ee, hadi ama kukumavlar. Hadi ama. Hadi kış kış kış. Kızın sabahtan beri anlatmaktan dilinde tüy bitti. Koyun bir çay da dili damağı ferahlasın. Hadi bakayım, hadi, hadi siz de. Aa. Hadi, hadi.
Güzel gözlü kızım benim.
Ben biliyorum, güzel olacak, güzel olacak.
Ah be kızım. Kendine bıkmadın mı her Allah'ın günü bu eziyeti yapmaktan?
Eziyet değil ki bu Zarife anne. İçime iyi geliyor. Dilime iyi geliyor.
Hadi dilinde biten tüye iyi gelsin de şu duvara astıklarına ne demeli? Baksana şunlara. Melek yüzlü şeytan. Laflara bak laflara. Vicdansız ayol bunlar. Çık artık kızım şuradan ya.
Dur. Tamam. Tamam Zarife anne. Kalsın bırak.
Burada çektiğim kahır bana az gelir diyorsun. Hala kendini cezalandırıyorsun be kızım sen.
Daha az bile demişler, az bile.
Uyma şu edepsize.
Ya Zarife kadın, onda bana uyacak yürek ne gezer be, ha?
Bana bak Afet. Edebinle otur oturduğun yerde açtırma benim bayramlık ağzımı.
Ya sözde yavuklusunun yavrusunu ezip geçen karıdan şimdi...
Mert'i karıştırma. Mert'i karıştırma, çok fena olur ha.
Hadi yürü git oradan be.
Sevdiğin adamı bile inandıramamışsın daha. Çakma peri masalının çakma prensesi sen.
Bana bak, seni çok fena yaparım.
Öldürürüm seni.
Bana bak. Seni çok fena yaparım. Mert'i bir daha ağzına almayacaksın, öldürürüm. Sus, Mert'i bir daha ağzına almayacaksın. Gebertirim seni. Mert'i bir daha ağzına almayacaksın. Bak öldürürüm seni, öldürürüm. Öldürürüm seni. Öldürürüm.
Ne oluyor yine kızlar? Ne kapışıyorsunuz yine?
Yok Gülnihal Hanım, yok bir şey, merak etme sen.
Hadi sevinç gözyaşın olsun. Ziyaretçin var.
Gördünüz mü? Ben gelecek demiştim. Ben gelecek demiştim. Nasıl görünüyorum? Ha? Ağladığım belli değil değil mi? Belli değil ağladım. Değil mi? Ağladığım belli değil değil mi? Ha? Yüzümü falan mı yıkasam?
Yok değil güzelim değil.
Hadi Nur Hanım hadi. Bir de kuaföre git istersen.
Tamam, tamam ağladığım belli olmasın yeter. Allah'ım şükürler olsun sana. Ben ama söylemiştim. İlk günden söylemiştim. Geleceğini söylemiştim ben.
Ay hadi bu sefer inşallah.
Allah'tan ümit kesilmez ama.
Günah be, vallahi günah. Her seferinde böyle içi kıpır kıpır oluyor, sonuç hüsran. Gelecek olan çoktan gelirdi zaten.
Öyle ya, son gün mü gelecek bu adam?
Gönül işte, bekliyor.
Daha çok bekler o, çok.
Ben artık katlanamıyorum anne. Yani ne Yiğit'in beni o yerin dibine sokan bakışlarına, ne de Mert arkasını döner dönmez ben yokmuşum gibi davranmasına katlanamıyorum. İşine geliyor tabii. O gecenin acısını benden çıkarmak işine geliyor. O adi kadının adını anmak yerine Fırat'ı diline dolamak kolayına geliyor tabii.
Eğer o şerefsizin adını bir daha ağzına alırsan...
Pardon ya. Pardon değil mi anne? Ben de sana dert yanıyorum. Pardon.
Benim asabımı bozma İclal. Beni sakın o geceyle ilgili konuşturma. Çok ağır konuşurum, altından kalkamazsın.
Anne ben sana tükendim diyorum. Sen beni anlamıyor musun? Ha? Sana ihtiyacım var diyorum. Sen neredesin ya?
Derin bir nefes al. Git torunuma destek ol. Tamam mı? Ben işimi bitirince geleceğim.
Senin acaba Mert'ten daha önemli ne işin olabilir şu anda? Sen neredesin anne?
Çok önemli bir işim var. Çok önemli. Bana tenha bir yer dedin. Burası ana baba günü.
Bunlar bakan kör hanımefendi, korkma. Sizi buralarda kimse bilmez.
Bir de saymanı mı bekleyeceğiz?
Ama efendim, yarıda bulsan sayacaksın demişler.
Bu kadar beceriksizlikten sonra bunu aldığına dua et.
Vallahi ne deseniz haklısınız ama...
Bana bak. Torunuma sebep olan o cani üç aydır kanlı canlı içeride yatıyor.
Ama efendim bu işler...
O cani mahkemeye çıkamayacak. Beni anlıyor musun? Bu gece bu iş bitecek. Yürü.